No all trigger happy cowboy. Don't bother bring your guns to town. You're sick and cool like the ball of a fool. Just move to the hip on sound. Have mercy.
Bu hafta öğrenci işlerinde Karaman'da öğrenci evlerine konuk oluyoruz arkadaşlar. Artık il değiştiriyoruz ve illeri geziyoruz bildiğiniz gibi. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde öğrenci mahallesindeyiz. Burası Konya Bosna Hersek'e çok benzemiyor ama hani konum itibariyle bayağı da anımsatıyor.
Anımsatıyor
Evet, şimdi öğrenci evi temsilcimiz var. Karaman'daki temsilcimiz aynı zamanda Facebook'ta öğrenci evi sayfasının sahibi.
sayfasını. Evet. Biz bu sayfamızın açmamızın amacı Karaman'daki olsun. İlk önce amacımız Karaman'daki öğrenci evlerini tanıtıp öğrencilerin çektiği sıkıntıları olsun dile getirip bütün yani sosyal medyada en iyi şekilde dile getirmek bizim amacımız. Daha sonrasında bu sayfanın böyle Türkiye geneli bir sayfaya oluşması için çabalar harcadık, emek harcadık, epey bir emek harcadık. Bunun meyvelerini toplamaya başladık şu an. Türkiye genelinde şu an 16.500 kişilik üniversite kitlesine sahibiz. Bunu en iyi şekilde üniversite gençlerin çektiği sıkıntılar olsun, kaldığı evler olsun en iyi şekilde dile getirmek için arkadaşlarımızla Öğrenci İşleri TV aracılığıyla bunu dile getireceğiz inşallah. Şu an ilk çekimi Karaman'daki öğrenci evi çekimini sizlere bir arkadaşlarımızın, öğrenci evinde kalan arkadaşlarımızın çekimi için sizlere davet ediyoruz. Buyurun.
Evet, öğrenci evlerine dedik gidiyoruz. Bu hafta Karaman'da ilk evimize adminimiz <laughs> Karaman'daki öğrenci evi Facebook sayfasının admini Fatih'e verelim. Fatih, sen bugün sun bu öğrenci evini.
Olur. Benim için daha iyi olur.
Diğerine ben sunarım. İki eve gideceğiz bugün.
Tabii.
Şimdi söz Fatih'te, mikrofon Fatih'te. Buyurun Fatih.
Evet. Her evin mutlaka bir kapısı olur değil mi arkadaşlar? Bilindiği üzere bu evin öyle bir şeyi yok. Öyle bir giriş kapısı falan yok. Bu evin girişi balkondan. Ev sahibi evi ikiye bölmüş. Yarıdan ikiye bölmüş. İşte ev sahiplerinin ne kadar çıkarcı olduğunu buradan anlayabiliriz. Adam dul adam. <laughs> Yani evi en iyi şekilde değerlendirmek istiyor. Evi ikiye bölmüş. Bunu şimdi en iyi şekilde içeri girerken göreceğiz. Bu evin kapısı yok. Buna balkondan, merdivenlerden, balkon adam merdiven koymuş. Evin girişini balkondan gireceğiz. Gelin bir içeriye bir göz atalım böyle.
Görüldüğü gibi orijinal bir <laughs> giriş olmuş. Kapı yok. Balkondan giriliyor. Arkadaşımızın kapı kilidi. <laughs> Böyle. Şöyle girelim. Burası Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nden öğrencilerin, arkadaşların evleri. Epey bir kalabalık galiba içerisi. Bir önce bir içeri girelim, bir kapıyı çalalım. Evde kim var, kim yok. Kapının zili de yok. Alo, kimse var mı? Evet, bir baskın yapalım diyorum. Evdekiler kapıya misafire bakmıyorlar galiba. Bir baskın yapalım. Evet, görünen var. Misafir kabul ediyor musunuz?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun arkadaşlar, içeri geçelim. Bilindiği üzere öğrencilerin vazgeçilmez yemeği makarna. Bugün arkadaşımız bize Selva'nın makarnasını takdim edecek. Evet, arkadaşımızı tanıyoruz. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nin öğrencilerinden.
İbrahim Sülük.
İbrahim Sülük. Bölüm ne İbrahim?
Otomotiv.
Otomotiv.
Evet.
Peki kaçıncı sınıf? Hangi sınıf?
Birinci sınıf.
Birinci sınıf. Yeni geldiniz.
İkinci öğretim.
Ev bulmak konusunda Karaman'da zorluk çektiniz mi?
Çektik. Çok zorluk çektik.
Ne sıkıntılar gibi mesela, ne gibi zorluklar çektiniz?
2 hafta evi bulamadık. Arkadaşla kalmak zorunda kaldım. İşte yani böyle sıkıntılar.
Ben böyle bir arkadaşlar takdim ediyorum. Bize yapacağı makarnanın ürününü tanıtmak.
Teşekkür ettik.
Ev sahibi evde işte. Arkadaşlar ev sahibi evi ikiye bölmüş. Kendisi tek kaldığı için. Evi ikiye böldü. Yarısını eşya şekilde döşemiş. Evi ikiye bölmüş. Öğrencilere kiralamış. Evin kirası ne kadar bu arada?
320.
320. Bakalım 320 liraya değer mi bu ev? Öğrencilerin çektiği sıkıntılar.
Değmez.
Evet.
Öğrenci.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Bayağı bir güzel bir eviniz varmış maşallah. Sizden başlayalım, tanıtalım. İsim?
Ahmet.
Hangi üniversite? Karamanoğlu Mehmet Bey.
Karamanoğlu Mehmet Bey.
Bölüm?
Otomotiv mühendisi.
Otomotiv. Siz efendim?
Alper Baytar, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Makine Bölümü.
Makine bölümü. Bu evde kalıyorsunuz siz de.
Evet, bu evde kalıyorum.
Siz efendim?
Hasan Gül, Türk Dili ve Edebiyatı.
Türk Dili Edebiyatı. Kaçıncı sınıf?
İkinci sınıf.
İkinci sınıf. Sizin hocam?
Gökhan Özen, Kamu Yönetimi 1. sınıf.
Birinci sınıf. Peki bu evin tam olarak kaç kişi kalıyor? Bir öğrenebilir miyiz? Kaç kişi kalıyor?
3 kişi.
3 kişi kalıyor. Kaç öğrenci? Hepiniz öğrenci şekilde kalıyorsunuz.
Bir kişi çalışıyor.
Bir kişi çalışıyor.
Evet.
Evet, bir odamızda böyle işte <laughs> görüldüğü gibi. Şimdi diğer odalara falan bakalım.
Burası yatak odamız. Evet.
Meşhur yatak odalarını görelim.
Evet.
Evet, vallahi bir epey bir meşhur.
Tabii.
Adamların gördüğü gibi maşallah. Dizayn konusunda da mükemmel. Görüyoruz, parfüm olsun, şey olsun. Bu sefakların burada ne işi var? <laughs> Hayırdır? <laughs> Maşallah maşallah.
Bilemiyoruz. <laughs>
Şöyle biz de mutfağa geçelim isterseniz. Bugün bize ne yapacaksınız?
Makarna yapalım.
Makarnanın hangi çeşidini?
Hangi çeşidini? Normal bir makarna ya.
Görüyoruz. Lavaboyu da görüyoruz.
Seçelim.
Bir de banyoya bakalım. Bir bakalım nasıl bir banyo. Bu evin tuvaleti yok diye duydum. Girelim bakalım nasıl bir. Bayağı çok hijyenik bir tuvalet, banyo, karışık. İşte ev sahibi böyle buraları evi ikiye bölmüş para karşılığında, yani resmen ticarete dökmüş bir iş. Evet, mutfağa doğru geçiyoruz.
Hepimiz makarna yapıyoruz. Sıcak olan makarna.
Arkadaşımız bize makarna yapacak. Bizim de
Evet. Selva'ymış. Biz de bu Selva makarnadan kullanıyoruz.
bakalım bize nasıl bir makarna yapacak. Bunların pratiği çıkmış. 3 dakikada hazır. Öğrenci için tam bir ideal bir makarna çeşidi.
Evet. Şipşak. Size.
Nasıl, ürünlerimizden memnun musunuz? <laughs>
Güzel ya, beğeniyoruz. Tüm Selva'dan yiyoruz makarnayı. Ve burada da göründüğü gibi arkadaşlar da getirmiş sağ olsun. <laughs>
Afiyet olsun. Herhalde bu dönem finaller bitene kadar sizi bu makarnalar çıkartır. <laughs> Yeteceğini sanmıyorum ama.
Yetmez ya. <laughs> Ev kalabalık oluyor. <laughs> 3 kişi kalıyoruz ama çok oluyor.
İyi bakalım. Bakalım sizin nasıl bir makarna Bir şipşak bize bir makarna yapın, hazırlayın da bir hep beraber.
Ben size hemen hazırlayayım bir makarna.
Zaten açız, yoldan geldik. Suyu kaç dakika kaynatıyorsunuz? Yani kaç dakika sürüyor kaynaması falan, hazır olması? Sıcak su olduğu zaman makarna kaç dakikada hazır olur tahmin
Makarna 10-15 dakikada hazır olması lazım ya.
3-5 dakika. Normal bir makarna 10-15 dakikada hazır oluyor. İşte bu Selva'nın ürettiği makarna ile birlikte 3 dakikada hazır oluyor.
Evet. Evet.
Hep birlikte birazdan başlayacağız. Suyu sıcak su mu koydunuz yoksa soğuk su mu?
Sıcak, ılık.
Ilık. Olması daha iyi sizin için tabii. Peki ev sahibiyle sorunlar yaşıyor musunuz? Karaman'da öğrenciler evleri nasıl oluyor yani? Arkadaş ortamı olsun, evler olsun.
Bizim ev sahibi iyi ya. Parasını aldıktan sonra sorun olmuyor. <laughs>
Peki yakıt konusunda nasıl bir doğalgaz bağlatmışsınız ama herhalde hala da açtırmamışsınız.
Doğal gaz var ama zoba kullandık.
Soba kullandınız, sobanızı da kapatıp dışarı çıkartmışsınız yaz gelmesi sebebiyle zaten.
Evet. Evet. Yaz geldi artık ya.
Peki arkadaş ortamından memnun musunuz? Sosyal aktivite olsun.
Bir şey yok burada ya.
Bir şey yok burada.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki gelecek olan arkadaşlara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz Karaman'a gelecek olan arkadaşlara?
Gelmesinler. Açıkça ve netçe.
Ama kötülemeyelim Karaman'ı. Sonuçta burada da buranın öğrencisi de dışarıda okuyor. Şimdi siz böyle kötülerseniz farklı üniversitedeki şeylerde Karaman'daki buralar kötüler.
Bence
Mesela Mut'taki öğrenciler de Mut'u kötülerse olmaz yani. Şimdi sen makarnaya yapa dur. Biz bir içeride arkadaşlarla bir konuşalım. Sıkıntıları var mı?
tabii ya, ev sizin ya, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Belki. Tabii teşekkür ediyoruz.
Gezin tozun.
3 dakikada makarnayı bekliyoruz ona göre.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, içeri geçelim. Bayağı bir düzenli, ortamlı bir ev. Görüldüğü gibi battaniyeler, yastıklar. Burada bir orduya yetecek kadar <laughs> yastık, yorgan var. Evet, siz Karaman'da memnun musunuz? Karaman'da hayatı nasıl?
Yani. Karaman hayatı çok eğlenceli değil. Biraz sıkıntı da idare ediyoruz. Öğrenciye yeter yani.
Öğrenciye yeter.
Yani.
Tam bir öğrenci kenti diyebilir miyiz? Küçüklük bakımından.
Aynen, tam öğrenci kenti.
Peki kendini geliştirme imkanı var mı burada Karaman'da kalıp da? Yani fabrikalarda olsun, iş imkanı olsun.
İşte o kendine bağlı. Kendine bağlı. Kendini geliştirmek istersen illaki var.
İş illaki var.
Evet.
Peki siz memleket neresiydi sizin?
Mersin Erdemli.
Mersin Erdemli. Peki orada ile burada arasında bir fark var mı Karaman'la arasında?
Ya orası tabii iklimi burasıyla farkı var. Orası sahil kesimi olduğu için yaşam tabii farkı var.
Yaşam şartı farkı
Orası biraz pahalı şehir.
iyi mi kötü mü yani? Pahalı şehir.
Burası oraya göre ucuz.
Öğrenci kenti diyebilirsiniz.
Öğrenci kenti tam. Yani buradan birkaç yıl sonra da tam öğrenci kenti olacak yani tam olarak.
Teşekkür ediyoruz. Yani altyapısını üniversitede gezdik.
Tabii tabii canım.
Altyapısı biraz daha geliştiği zaman tam üniversite kenti olacak.
Tabii gelişiyor. Evet. Aynen.
Peki siz Karaman'da memnun musunuz? Sizin görüşlerinizi alalım.
Memnunum. Memnunum. Karaman iyi bir üniversite. Karaman Mehmet Üniversitesi iyi bir üniversitedir. Karaman'da 9 aydır buradayım. Çok iyi memnunum yani.
Peki ev bulurken birçok sıkıntı yaşanıyor duyduğumuza göre. Siz de bu sıkıntılar yaşayan arkadaşlardan biri misiniz? Nasıl bir?
Evet, ev bulma konusunda biraz sıkıntı yaşamıştım.
Epey bir sıkıntı yaşamışsınız.
Evet,
Peki ev sahibinden memnun musunuz? Kira konusunda olsun, arkadaşlar giriş çıkışında olsun, misafir getirebiliyor musunuz eve rahat rahat?
evet istedi, o ev sahibi karışmıyor istediğimde kimi getirsin.
Evi de ikiye bölmüşsünüz, eşyalı tutmuşsunuz galiba.
Evet,
Peki kirası pahalı mı size göre, öğrenciye göre? Nasıl bir?
normal yani.
Normal diyorsunuz, yani uygun karşılıyorsunuz. Peki sizden alalım birkaç röportajda. Siz memleket neresi?
Antalya.
Antalya. Peki Karaman'a Antalya arasında bir fark
İster istemez dağlar kadar.
alışabildiniz mi oradan geldiniz?
İlk başta zorluk, sıkıntı oldu tabii.
Hı hı.
Büyük şehirden küçük bir şehre geliyorsun. Gerek sosyal hayat olsun, gerek bulunduğun bölge olsun. İster istemez fark ediyor ama daha sonradan arkadaş çevreni kurup ortamını oluşturmaya başlayınca bu tür sorunlar da ortadan kalkıyor.
Hı hı. Peki memnunsunuz değil mi Karaman'dan?
Ya memnun olmasak burada olmayız.
Öğrenci. İyi. Peki siz de evde mi kalıyorsunuz?
Evdeyim.
Peki ev sahibiyle aynı sıkıntılar?
Arkadaşlara misafirliğe geldik. Ya ufak tefek oldu, problemler oldu.
Ne gibi sıkıntılar çektiniz mesela ev ararken falan? Nasıl buldunuz evi ilk eve çıkarken?
Ev ararken yine işte arkadaşların da belirttiği gibi öğrencilere ev sahiplerinin bakışı çok ters, çok farklı bir.
Farklı bir durum. Duyduğuma göre Karaman'da evlerin odalarını ikiye bölüp mesela bir tarafı kızlar kalıyormuş, bir tarafta erkekler kalıyormuş. Evin duvarını ikiye bölüyorlar, duvarı deliyorlar. Ev sahibi geldiği zaman duvar deli bez gardırobunu koyuyorlar.
Onu
Ev sahibi gidince arayı açıyorlar. Normal kız erkek karışık öğrenci evi olarak kullanıyorlarmış.
aynen. Evet işte bu konu.
Bundan dolayı korkup öğrenci ev vermiyorlarmış. Doğru mu?
Evet onu biz de duyduk. Hatta Adres versek Toki'de olmuş galiba tam olarak.
Toki'de.
Toki'de diye duyduk ama
Görüyorsunuz arkadaşlar, öğrenci evinde bir dram mı diyelim, <laughs> atraksiyon mu diyelim bilmiyorum valla.
işte Toki'de oldu diye.
Ayrıca bir de şey varmış duyduğuma göre Karaman'da kalorifer peteklerini söküp satıyorlarmış galiba mağdur olan öğrenciler.
Ona daha rastlamadık.
<laughs> Böyle sıkıntılar çekip de öğrencileri o duruma düşürenler de varmış yani.
O duruma düşürenler utansın diyelim. <laughs>
<laughs> Peki Karaman'da öğrenci iş bulup çalışma imkanı var mı peki? Nasıl geçimini sağlıyorlar maddi durumu olmayan arkadaşlar?
Şöyle diyelim, gerek kafeler olsun veya bu yevmiye usulü tarlalara gidip çalışan arkadaşlarımız oluyor.
Hı?
Bu özellikle de elma sezonunda.
Pancar çapası olsun, elmas şey olsun.
Evet. O şekilde maddi durumunu destek.
Burada organize sanayi de varmış. Epey bir gelişmiş Karaman'da duyduğumuza göre. Bisküviler olsun, diğer şeyler olsun.
Zaten Karaman sanayisi de gittikçe şeye dayanmakta.
Onlar da yardımcı oluyor mu?
Bu bisküvi ve tarıma dayandığı için o şekilde fabrikalar üzerinden geçimini sağlıyorlar.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz. Diğer arkadaşımıza geçelim.
Ben teşekkür ederim.
Sizin memleket neresiydi hocam?
Antalya.
Antalya. Peki siz de soralım. Siz evde mi kalıyorsunuz öğrenci? Evde kalıyorsunuz.
Evdeyim ben de.
Evdeki sıkıntılar, ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz mesela?
Evde bizim bu seneki ev kirası biraz fazla.
Ne kadar?
Seneye 600 TL veriyoruz.
600 TL görüyorsunuz arkadaşlar, 600 TL'ye bir asgari ücrete öğrenci evlerinden böyle
Karaman'da en pahalı öğrenci evi.
Biz de
her öğrenci bir aile görüp öğrencileri ayrıyeten sömürüyorlar, yani sömürüyorlar.
somuruyoruz.
İşte bundan epey bir öğrencilerin sıkıntısı var bu konuda. Başka ne gibi sıkıntılarınız var?
Başka ev konusundan başka sıkıntımız yok. Seneye zaten başka uygun bir ev bulduk.
Peki öğrenci arasında evde sıkıntılar oluyor mu? Küçük küçük büyük.
Ufak tefek oluyor tartışmalar oluyor ama kendi aramızda çözüyoruz.
Genelde nereden çıkıyor bunlar?
Genelde temizlikten çıkıyor. Yani biri temiz oluyor, biri temiz olmuyor.
Genelde temizlikten çıkıyor. Her evde olduğu gibi.
Tartışıyoruz.
Bulaşıklar falan. Evde nöbetçi sistemi uygulanıyor yoksa nasıl oluyor?
Evet onlar.
Yemekler kim yapıyor?
Yok.
Nasıl oluyor?
Biri yemek yapmasını biliyor, o yemek yapıyor, diğerleri temizlik yapıyor genelde.
Siz peki ne yapıyorsunuz?
Ben yemeği yapıyorum, diğerleri temizlik yapıyor.
Yemekleriniz mükemmel o zaman. Bir sonraki inşallah, bir sonraki mevzumuzda inşallah evinize gelmeye çalışacağız.
Beğeniyorlar. İnşallah beklerim her zaman.
Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar, bütün herkesin çektiği sıkıntılar farklı farklı. Genelde öğrenciler ev kirasından olsun yakınıyorlar. Peki üniversite Doğu Kışla dediğimiz yere yakın galiba. Epey bir yakın.
Evet yakın hemen şurada aşağıda. 10 dakika 15 dakika yürüyüş mesafesinde.
Yürüyerek gidip geliyorsunuz.
Evet.
Sıkıntı Karaman'da sıkıntı, yol sıkıntısı fazla yok. Sadece kiralar konusunda doğalgazın gelmesiyle, Doğu Kışla ya da doğalgazın gelmesiyle kiralar 250-300 liralık kiralar 450-500 liraya kadar arada fark oynuyor. Mutfağa geçelim yavaş yavaş.
Bizim eve ne zaman gidecek? Ben Ferhat gibi gitmem lazım çocuklar.
Evet, makarna yapan arkadaşımız mutfakta bayağı bir düzenli, süpürülmüş, tertemiz yerler konusunda bakın diye. Öyle. Dolapta da ketçap olsun, erikleri olsun, tekrar yoğurt olsun. Yoğurtlar el yapımı galiba, memleketten gelmiş.
Evet, memleketten getirdik.
Zaten memleketteki evdekiler erzak yardım yapmasa zaten öğrenci dışarıda biraz zor, epey bir zor sıkıntılar yaşıyor.
Zor. Zor.
3 dakika bile geçmedi, 2,5 dakika.
Evet, makarnamız pişti.
Hatta 2:48 saniyede. 2 dakika 48 saniyede makarnamız hazır. Evet, makarnamızı nasıl yapacaksınız bize? Ne çeşit makarna yapacaksınız?
Salçalı, içinde baharatlı.
Salçalı baharatlı.
Evet.
Evet, sizi izliyor şu an. Buyurun.
Güzel bir makarna yapacağız.
Evet. Suyunu hallettiniz. Şimdi
Halletmedik, daha halledeceğiz.
siz arkadaşlar görüyorsunuz, süzgeçleri de yok. Normal. Süt süzgeciyle arkadaşlarımız makarnalarını süzüyorlar.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bakalım dolaplara bakma iznimiz var değil mi?
Efendim?
Dolaplara.
Var tabii.
Burada görüldüğü gibi öğrencinin demliği, tavası. Bakalım neler çıkacak dolaplardan. Merakla izliyoruz çayı. Maşallah, gel gel. Fakir öğrencinin evine gel. Evet, bunlar fakir öğrenciler. <laughs> Görüyorsunuz. Bayağı bir fakirler.
Tüm sıkıntıda. <laughs>
Abi, aynı yerdesiniz geldiniz.
Evet, öğrencinin dolabından ne çıkıyor? Notları nereye saklamışlar görüyorsunuz. Not saklama dolabı.
Heh.
Tüm sıkıntımdadır.
Tamam.
Kendi yapımınız mı zeytinyağı?
Evet, kendi zeytinimizden çıkarttık.
Kendi zeytinizden yağınızı çıkartıyorsunuz.
Evet.
Böylelikle hem sağlığınız hem de yemekleriniz daha güzel oluyor Selva ile birlikte.
Tabii. Doğa. Evet. Salça da kendimizden, <laughs> memlekette.
El yapımı. Memleketinin ev salça. Genelde öğrenci evlerinde çok sıkıntı çekilen bir tür olduğu için memleketten getiriyor arkadaşımız da. Domates salçası mı, biber salçası mı?
Karışık.
Karışık. Evet, görüldüğü gibi domates salçası, biber salçası. Nasıl, makarnadan memnun musunuz Selva'dan?
Memnunuz. Güzel makarna. Çabuk pişiyor. Yap.
Öğrenci de zaten çabuk acıktığı için erkenden hemen kalkıyor, gecenin yarısı 2'de olsun, 3'te olsun.
Tabii.
Makarna hemen atıyorsunuz 2 dakikada, 3 dakikada.
Okula yetişebilmek için.
Okula geç kaldığınızda.
<laughs>
Genelde okulda mı yiyorsunuz yemekleri? Okulda, üniversitenizde de gittik. Yemekhane falan mükemmel bir şekilde gelişmiş.
Ben evde yiyorum ya.
Evde yiyorsunuz.
Kendim hazırlayıp yemesini daha çok seviyorum.
Yani dışarıdaki ürünlere fazla güvenmiyorsunuz. Öyle diyelim. Anladım. Peki hem okuyup hem çalışıyor musunuz duyduğumuza göre? Nasıl oluyor bu?
Evet. Hafta içleri okula gidiyoruz. Hafta sonları memlekete gidip çalışıyoruz.
Memlekete gidiyorsunuz. Mut'a, Karaman'a, Mersin'e.
Evet. Evet.
Peki kaç saat?
Mersin Mut.
Mersin Mut. Peki kaç saat sürüyor Mersin'le burası arasında?
Bir saat sürüyor.
Bir saat sürüyor. Haftanın kaç gün çalışıyorsunuz?
2 gün.
Peki ne işlerde bulunuyorsunuz orada? Ne iş yapıyorsunuz gittiğiniz memlekette?
Bahçede ilaç yapıyoruz. Erik topluyoruz, kayısı topluyoruz, çapa yapıyoruz.
Görüyorsunuz evet arkadaşlar. Arkadaşlarımız memlekette çalışıp gelip Karaman'da okuyorlar. Bayağı güzel görünüyor. Baharatlı. Baharat kokusu geldi buraya zaten. Salça kokusu olsun. Bayağı meşhurmuş sizin yaptığınız makarna duyduğumuza göre.
Arkadaşlar beğeniyor ya.
Arkadaşlar beğeniyor.
Peki okuldaki arkadaş ortamınız nasıl? Sosyal aktivite olsun.
Burada güzel ya, arada gezmeye gidiyoruz çarşıya.
Çarşı.
Evet.
Gezilecek fazla bir yer olmadığı için sadece çarşı gezebiliyorsunuz.
Evet.
Öyle duyduğumuza göre.
Evet. İsmet Paşa'sı var bir.
Başka?
Başka da 20 kilometrede ırmağı mı ne varmış?
Arkadaşımızın hazırlamış olduğu Selva makarnaya tadına bakıyoruz. 3 dakikada hazırladı. Bakalım. Salçalı, baharatlı. Gerçekten mükemmel bir makarna yapmış. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi ben yemeğe devam edeceğim.